Şöyle bir yüz spinle başlayalım abi. Haydi bakayım. Bol kazançlarımız olsun bugün. Haftanın son yayınında. Nasılsınız? Keyifler nasıl arkadaşlar? Hadi babacım, hadi babacım. Seriden bir free spin. Sana zahmet. Tın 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 tın. Ee, bak, bak işte. Ayarımı bozuyor işte. Böyle olduğum var ya, ayarım kaçıyor benim. Tın tın tın. Kardeşim hadi be. Eyvallah Halit'im, hoş geldin. Nasılsın? Keyifler yerindedir umarım. Oğlum iyi patlatıyor. Güzel tumble yapıyor da. E hadi. Çok şükür iyiyiz be Halit'im. Keyfimiz de yerinde. Teşekkür ederim. Haydi babacım, yap şovunu.
Yani bir free spin'e giremedin. Helal olsun sana. Sweet Bonanza'nın da ayarını bozdular baba. Al gel Halit'im, bekliyorum. Gel bakayım. Haydi oğlum. Ne yapıyorsun lan deli? Aklımızı aldı dedim, ne oluyor? Gel. Gel buraya gel. Gel at hadi. Lan yüz x en sevdiğim. Baba devam et be. Helalim hoş geldin. <laughs> Ee, Nazo da geldi. Selamlar Beytullah, hoş geldin. Helalim yüz x de geldi. Ama altı liraya patladı bak. Hoşuma gitmiyor babacım. Şimdi altı yüz liraya patlat, ne bileyim. altı bin liraya patlat. Milyonlara oynayalım. Baba bu neymiş, altı liraya patlatıp duruyor. Allah belanı versin ya. Vallahi rehin aldı bizi ya. Yeşiller gelmez mi be kral? Vallahi yeşilleri atsana bir. At babam yeşilleri de indir. Lan bir yeşil istedik. Harbiden bir tane attı ya. Tabi tabi Nazo Hanım. Tamamen tamamen şans olarak geldiniz. Teşekkürler. Ben diyorum bu şansın sebebi neydi? Sizmişsiniz. Hadi zengin ol çabuk. Para lazım abi, para. Bu ne yaptın sen şimdi böyle? Gel bakayım buraya. Şöyle bir alalım. Beytullah nasılsın ya? Beytullah bak şimdi sana başlatmadan anlatayım. Ee, kullanıcı adlarınızı Telegram kanalında Mega ve Slot Casino'nun yorum bölümüne atacak, atacaksınız. Yayın sonrasında da oraya promo kodlar veriliyor. Yayın sonrasında oraya gelen promo kodla direkt free spinlerinizi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Helalim, tamam evleneceğiz, sakin ol. Alacağım seni. Ama parayı bulmam lazım önce. Hadi. Oğlum güzelsin lan. Vallahi olur ha, ben böyle kazançlara da okeyim yani. Ama bundan iki üç tane daha yap kral. Yavaş yavaş da olsa zengin olsam iyi yani. Bak böyle değil mesela.
Bu arada ben Beyto dün senin ismini yazmadım. Onu da söyleyeyim. Dün sen yoktun yayında. Daha yeni başladık Nazlıcan Hanım. Ve ben ben de çok eski değilim yani. Yeni bir yayıncıyım. Evet. Halit abi bana yazdı kendisi. Gelir şimdi, buradaydı. Halit abim de buradaydı. Devam. Dın dı dın dı dın. Hadi be oğlum. Çağlayan hoş geldin. Aleykümselam. Çağlayan da katıldı aramıza. Bugün <laughs> bugün al, bugün al. Kul- Şu an gidip eee, Telegram'da kullanıcı adını yazabilirsin. Onu da söyleyeyim sana. Gel bakayım şöyle üç iki yüzden alalım bir tane de. Arkamdan konuşma, ben de sizleri arıyorum diye. Adam da sizleri arıyor Beytullah. Hadi bakayım başladık tekrar. Bu Sweet Bonanza'nın da Allah belasını versin abi. At şuraya işte bir şeyler. At mesela yüz x at. Niye atmıyorsun kral? Eyvallah Halit'im. Eyvallah. Baş tacısın. Ding ding ding. Abi sarıları at. Teşekkürler. Sarı istedim sadece, gördün mü? Sadece sarıyı attı. Mavzer hoş geldin. Eyvallah. Bol şanslar da bu bize şans getirmedi kral ya. Bu garip bir oyun. <laughs> Eyvallah Halit'im, bekleriz. Herkese kapımız açık. Nazcan Hanım. Nazcan Hanım'ın üç tane arkadaşı varmış sadece. Biri de benim. Anca işte. Kral bir tane büyük gelmez mi be? Vallahi at be. Mamut mu? Mamut'u da oynarım Beyto. Ayıp ediyorsun. Mamut'a da geçeriz. Bunu oynayalım bir. Mamut'a da geçeceğim.
Bak şimdi sarıları attın. Evet, çarpan da atman lazım be. Sen arkadaşım değilsin. E, tamam. Doğru, helalinim ben. Özür dilerim, benim hatam. Çağlayan nasılsın ya? Çağlayan burada mısın? Geri mi gittin? Nereye kayboldun? Nazo bu arada Çağlayan da Twitch'te, haberin olsun. İyiyiz vallahi, ne olsun. Sohbet muhabbet. Kendi halimize takılıyoruz be Çağlayan. Dedik bir para kazanmamız lazım. Hemen dedim bir yayın açayım. Çağlayan gelir işte. Halit gelir.
Nice.
Şurada dedim bir şeyler yaparız. Yapıyoruz gibi. Şöyle bir beş bin yedi yüz doksan dört de buradan. dokuz bin altı yüz. Güzel. Kasayı geri topladı. Garip bir oyunsun oğlum Sweet. Vallahi garip bir oyunsun. Oo, şuraya baksana bir. İndir bir şeyler daha at. Oy, indir lan. Büyük büyük büyük. Vur lan büyük. At lan kal- kalbi de at lan. Neyse güzel güzel. Güzel. Baba şuraya bir bak ya. Şuraya bir bak. yirmi dört bin lira, şuraya bir bak şuraya. Nazo sen şimdi ilk geldin ya, yarın sayacağım seni de. Diyeceğim ki yarın işte Nazcan da geldi kazanıyoruz falan. Anladın mı? Bugün ilk olduğu için saymadım, yanlış anlama. Yoksa helalimi niye saymayayım be? Ayıp ediyorsun. Vurduk babam burada. Gel indir bir şeyler daha. Eyvallah baba. Bak gel baba. Gel. Allah'ını severim. Şuraya bak be. Kral hareket. Nereden baksan kral hareket. otuz yedi bin lira. En sevdiğim. En sevdiğim rakam otuz yedi. Pardon değilmiş. Artıyor. Yüzüğümün parası çıktı. Yüzük o kadar ucuz mu ya?